Şimdi biz hastane önündeki arkadaşımız Çağla Dayı'dan son bilgileri alacağız. Evet Çağla, söz sende, seni dinliyoruz.
Gürsu Belediye Başkanı Cüneyt Yıldız'ın ölüm haberini alanlar sabah saatlerinden itibaren hastaneye akın etti. Şevket Yılmaz Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 6 gün süren tedavi sürecinde hayatta kalma mücadelesini kaybeden Cüneyt Yıldız sabah saatlerinde ölüm haberi geldi ve bu haberin ardından başta Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu, Bursa Valisi Münir Karaloğlu ve AK Parti Bursa İl Başkanı Cemalettin Torun'la birlikte hastaneye geldi. Hemen ardından Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik de hastaneye geldi. Aileleriyle görüştüler, ailelerine taziye dileklerini ilettiler. Onun dışında yerel yöneticiler de hastaneye geldi. Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, Yıldırım Belediye Başkanı İsmail Hakkı Edebali ve diğer belediyelerden de Orhan Gazi Belediye Başkanı da yine hastaneye geldi. Ölüm haberinin ardından Cüneyt Yıldız'ın pek çok milletvekili, mevcut milletvekilleri ve adaylar da buradaydı sabah saatlerinde. Siyasi parti temsilcileri vardı ama tabii ki buradaki kalabalık yalnızca siyasilerle ve yöneticilerle sınırlı değildi. Pek çok Bursalı da, Gürsulu da aynı şekilde Cüneyt Yıldız'ın ölüm haberini alır almaz hastaneye akın etti. Başta ailesi için bir psikiyatr vardı hastanede ve ailesi çağrıldı hastaneye acı haberi kendilerine vermek için. Ailesi acı haberi aldıktan sonra oldukça üzüntülü dakikalar, oldukça duygusal dakikalar yaşandı hastanede. Ailesinin çığlıkları, hastanenin içinden gelen çığlıkları hastane dışına kadar taştı ve birçok sevenleri de burada gözyaşlarına boğuldu. Gözyaşları adeta sel oldu Gürsu Belediye Başkanı Cüneyt Yıldız için. 6 gün sürmüştü Cüneyt Yıldız'ın yaşam mücadelesi, ancak bugün itibariyle acı haber geldi. Hayati tehlikesinin hep olduğunu söylenmiş. Hayat tehlikesi 6 gün boyunca vardı Cüneyt Yıldız'ın. Doktorları da Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu da aynı açıklamayı yapmıştı. Hep bir umutlu bekleyiş vardı. Hep bir beklenti, iyi olmasına dair bir beklenti vardı Cüneyt Yıldız'ın, ancak dediğimiz gibi ne yazık ki yaşamsal bulguları, Cüneyt Yıldız'ın yaşamsal bulguları düzelmedi. Sabaha karşı beyin ölümü gerçekleşti ve ardından da organ yetmezliği nedeniyle Cüneyt Yıldız hayatını kaybetti. Pek çok siyasi partili, pek çok yönetici, Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu, Faruk Çelik, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik de hastaneye gelen isimler arasındaydı. Ölüm haberini aldıktan ilk dakikalarda. Cenazesi yarın saat 12'de Gürsu Belediyesi'nde önce bir tören yapılacak Cüneyt Yıldız için. Ardından öğle namazının ardından cenazesi okunacak, kılınacak Gürsu Merkez Camii'nde ve Cüneyt Yıldız yarın öğle namazının ardından Gürsu Mezarlığı'nda toprağa verilecek.